Selamlar. Tobacco Shop Simulator'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden oyunumuz devam ediyor. 23. seviyedeyiz. 1857 dolar paramız var. Envanterimize ıvırlarımızı zıvırlarımızı aldık. Fiyatlarımızı da ayarladık. Her şey istediğimiz gibi. Direkt açtım. Şunları hemen yerleştirerek başlayalım. Bizim çocuğa yardım edelim. Şunlar şuraya, bu burayı dol bitirir. Bunlar buraya. Bir de bu 15, iki tane falan da bize kaldı. Tamam. Hızlıca oyunumuzun bize sunduğu şeyleri yerine getirmeye başladık. 3 tane çevrim içi siparişimiz olmuştu en son. 23, 22, 23, 23. O. Şöyle. Ulan onu ben alacaktım. Dur o zaman. Bunu alayım bari. Onu alamadın, bunu al demişler. Kim demiş ben de bilmiyorum. Okey. Gitti bizim bırakacağımız şeyi, buraya satacağımız şeyi aldı oraya koydu eleman ya. Neyse. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Buyurun. Siz de hoş geldiniz. Sabah neşeleri. Hoş geldiniz. Vallahi bir de tam para verdi ha. Gerçek neşe, gerçek mutluluk. İki tane vardı. Tamamladık. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bir de neydi ya bizim o diğer şey? O an yarısını attığımız o şeyi adını da... Ha şu şeyler tamam. Marlboro'nun haline bak. Gözlerimin yaşına bak mıydı bilmiyorum. Şuradaki şey şuradaki. Şu. Tüp dolum makinesi.
Direkt filtreymiş. Direkt filtreymiş. Yanlış aldım. Hoş geldin ablacığım. Alayım. Allah tam para verdi sağ olsun. Bari şunu da halledelim. 23'e 22. 23, 22. Şunlar dışarıda kaldı. Şunu da bir götürelim. Orası okey. Oradan paramızı aldık. Buradan paramızı alıyoruz. Tertemiz iş. İkisini de hallettik. Hırsız girdi zannettim. Bizim elemanmış. Ben bizim elemanı çok fazla hırsıza benzetmeye başladım. Acaba arada mal araklıyor mudur yoksa ben sadece bu adamın günahını mı alıyorum? Hiç de bilmiyorum gerçi de. Şimdi şu şuraya ilave. Yeşil buraya. Bu da buraya. Bu çöpe. Benim şeyi büyütmem lazım ya. Depoyu büyütmem lazım. Yani depolara sığmam taşarım noktasındayım şu an. Gel bakayım 21, 24, 22, 20. 1K mı? 21, 24. Şunu da ekle. Şunu da ekleyeyim. Bir şunu ver. Bir de şunun devamı varmış madem. Onu ver. Bari bitirelim. Şunu da doldurduk. İkisi okey. Şunu dışarıya da koyalım. Bu da biter herhalde. Biter biter. Geldim geldim çocuklar geldim. 33 40. 165 70. 5K'dayız. Bugün çok iyi para kazanamamışım gibi hissediyorum ha. Eksik ürünüm de yok sanki. Henüz bir şikayet görmedik. Market Hangilerini verdik? Şununla şunu verdik. Şundan 14 verdik. Onunla Marlboro'yu vereceğiz. Şununla onu almışım. Götüreyim. 20 yetecek mi peki? Tam 20'ymiş. Mis gibi. 1K çok güzel. Çok güzel bir online satış oldu. Bütün ekibi kutluyorum. Evet, elmayı bulamamış. Bitenler olacak belli. 209.90 5 80 bir kuruşunu. Çöktük resmen o bir kuruşa da neyse. Evet, o bitmiş. Bunlar da iyice azalmış durumda. 7.5K paramız var ama şöyle birazı gidecek. Ver abicim sen de 203. Çok bir müşterimiz de kalmadı. Son 3. Son üçlü. Peki. Şunu şu duvara koyabiliyor muyuz? Şu an koyamıyoruz. Şunu koyabiliyor muyuz peki? Bunu çünkü bir tık daha öne çektim. Aynen. Karşı bir çekilir misin? Buradan alabiliyordur. Ona göre dizayn edilmiştir diye düşünüyorum. Tamam. Oraya ben bir depo rafı daha alabiliyorum şu an. Onu da alayım da eksiklerimizi koyalım. Daha yeni lisanslarda alacağız. Haydi bakalım, ilk günü bitirdik. 2K kar gösteriyor. 7300'deyiz. Oh, bayağı bir şeyin fiyatı değişmiş. 1681.54 devam ediyor. 2700. Ver geç. Market, ekipman. İn aşağıya. Şöyle bir depo rafına ihtiyacımız var. Onu bir bulursak iyi olacak. Bakalım. Bir yandan bir ses kontrol yaptım. Hiç bakmamıştım. Depo rafı 600. Onu da ekleyelim.
Bir sözleşme imzalayamıyoruz zaten. Şunu şöyle koyacağız. Olacak. Bunu çeviremez miyim şu an? Çok milimle sığmama kararı alıyor. Böyle koyarsam en azından biraz daha bir şeye benzer. Şu da yeni üründür. Şurada dursun. Gel abicim sen. Allah, fiyatlar fiyatlar. 45'e düş. 5'e. 87'ye çıktı. 4.76'ya düştü. 9.75'e çıktı. Bu buraya. Bundan buraya koyalım. Şunu şuraya attık. Lüzgün lüzgün. O da buraya. Kalanını da hatta dışarıya şey ederiz. En azından bir onu bitirmiş olduk. Şimdi benim buradaki yer yön algım şeyim bir karıştı. Bu yine bu taraftaydı. Bu da burada, tamam. Ver bakayım ablacığım 5 80. Hoş geldin abim sen de. 148 97. Geliyor mu ablam? Yok. Peki. 24 22 25. 24 22 25 için 3 tane falan lazım. Şimdi ben bunu götüreceğim. O sırada hırsız gelmezse sevinirim. Bir de 2 tane. Kaçma. Bak bak bir de. Bir de neyi çalmış. Öf. Yani inanılmazlar.
Şunları aradan geçireyim, ondan sonra döner atarız. Abi içime doğduğu gibi yani. Ulan hırsız gelmez diyorum. Abi selamlar, bana mı seslendin diye bakıyor oradan. Lan bunların da hiçbiri değil. İkinci sipariş geldi. O da bunu istiyor. Bunu da kabul et. Şu... Lan şuraya götürdüğün nerede? Bitirdin mi sen onu? Hayvan herif ya. Bitirmiş. O da değil değil mi bir de? Bir götürüp veremedik şunu. 118, 85. Gel abicim sen de. Senden sonra artık ben bir giderim. 195, 90. Bu okey. Bundan bir tane daha ver bakayım. Bir götüreyim şunları. 36 taneyi aldım. Bekletiyorum da bekletiyorum. Kalanları buraya. Bundan da bir tane kalacak. Onu da bırakırız şeye. Ve o 41'lik çakmaktan da daha alacağız. Hibritten pardon. 314.80 güzel. 66, 75 bu da okey. 233 de o getirdi. 312, 27 güzel. Üçüncüyü de kabul et. Şimdi ulan ne kalmıştı? Saatler geç kal. Saate geç kaldık. Şimdi şu kenevir sarma kağıdım nerede benim? Şurada. Şu bir. Bunu ayarladık. Bu tamam. Filtre tüpleri karbon. Nerede? Burada. İki tane aldım. O da tamam. Market.
Şunu da ver. Kasa biraz beklesin artık. Şunu şuraya. Bunu buraya attım, bu bitti. Bunu bitirememişim ha. Saati geçiyor. Ne lazım? 22 bundan, 11 ondan. Şu şuraya. Şu şuraya. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Gidelim. Bu sefer bayağı bir geri attı bizi. Neyse 9K'ya çıkmış paramız. Heyt be. Ne iyi para yapmışız. 10K'yı gördük yine. Hem de şey dönemi haricinde. Neydi o dönem? İndirim dönemi haricinde 10K'ya çıkabildik. Lisans açılırız. Açılırız mı? Lisans açarız demek oluyor bu. 59, 52. Al abi. Gel abla. 35, 25. 11K'yı bile 11K'yı gördük artık. Okey, burada bir şeyimiz yok. Sözleşme. 24'e ne kadar var? Daha 850 XP var. Şunu alırım gibi. Bunu buraya koyacağız. Şunu direkt yerleştireyim. İçeriye de yerleştir. Dışarıya da yerleştir. Şunlar. Bunları da yerleştirelim. Bizim eleman hiç yerleştirmemiş bunları. Gel bakayım. 181.95'te senle. Ettik. Okeyiz. 3K ile 3K kar ile kapattık. 10K paramız var. Yeni güne başladığımızda fiyatlarla bir oynaşalım. Fiyatı artmış. Düşmüş. Bu da düşmüş. Bu arttı. Bu düştü. Okey. Envanter.
Hiçbir şey almadığım için de benim bu kadar param olabilir mi diyecektim. Yo. Al 2K'sını buraya verdik. Hala bunu şu an alamıyoruz gerçi bak şu an. Buna mı girişsek? Şunlara mı girişsek acaba ya? Buna girişesim var. Yeri de çok hazır ya. Neredeydi? Neredeydi? Ha, tam şurası. Banka. 1500 öde. 2000 çek. 500 öde, çek. Kredileri bir sıfırladım şöyle. 8,5. Bu da 8,5. Bu da 8,5. Bu da 10.000 bu arada. O da az değil. Şunu aldım. 952 mi? İçinden 35 tane çıkıyormuş. Bu kardeşimiz biraz iyi para edecek gibi. 49 dolar. Şuraya koyalım. Açalım dükkanı. Şimdi şuradan başla. Şu siyahlar buraya. Bunlar nereydi ya? Orayla hiç işimiz yok. Burada da iki tane boşluğumuz var bu arada. Niye? Ben bunu bir yere koyuyordum. Ha, buraya koyuyordum. Şuraları dolduralım. Çakmak buraya, bu çakmak buraya, bu çöpe, bu mavi çakmak. Şurada dursun. Sipariş 19 19 25 19. Aa, 30 tane varmış stokta, dur. 19 25.
Nerede? Bizimki mi aldı? Yo. Kim bilir nerede? Belli ki iki farklı noktası var o kardeşimizin. İlk baktığımız yerde göremedik. Şu. Sarı küllük. Stokta 30 tane gözüküyor. Yok. Buldum buldum. Panik yok, buldum. Bari bu sefer hırsız gelmesin be. Bakalım hırsızlardan önce davranabilecek miyiz? Yetişiriz bu saatten sonra gelecekse. Bir en azından dışarıya göz kulak oldum. Var mı gelen giden? Bu ne ablam? 71 dolar ama yani biraz kendini verseydin çok bir şey almamışsın. Bu 70 dolar. Bu kendini vermiş hali. İyi vermiyorlar kendilerine. Oğlum birazdan geleceğiniz siz de neyse. 24'e 24. Bir koşu gider gelirim he. Benim gittiğimi gördükten sonra onlar da aynı şeyi söylemiş olabilir de artık yakalarım. Bu saat oldu gelmedi. Berkay buna çekindi. Vallahi bir gerildim. Niye gelmedi acaba hala? Neyi bekliyor? Heh. Artık rahat uyuyabilirim be.
Ne geldi şimdi 3. siparişte? 723. 25, 25, 24, 21. 25, 25 ver. 24, 21. Şunları götürelim. Gayet güzel oldu bu. İyi de para bırakır. Bir tane kaldı ha çakmaktan da. 723. Şimdi bu turkuaz çakmak nerede normalde? Burada. Şunlara da bir bakayım. Doldurabildiğimi doldurayım istiyorum da. Bir de şu. Tüh. Bir tane kaldı. Hemen sıra oluşturmuşlar. 12, 18. Geç. Hızlı gel. Hızlı gelin. Hızlı, hızlı gidin. Kampanyamızdır. 308. 70 61. Bak hızlı geldiniz, hızlı gittiniz abi. Bu işler biraz da böyledir ya. Nasip kısmet işi biraz. Bunu şuraya ilave edelim. Bir taneyi oraya bıraktım artık. Görüntü olarak koydum onu oraya. 33 80 6700'de paramız ve gün okey durumda. Siparişimiz yok. Sözleşme istersek 685 yeni gün yeni level'dır bu arada. Maksimum. Belki öncesinde bile level atlayabilirim de. 9-9 geliyor. Öncesi zor. Yeni bölüme nargile ile başlayacağız. Ben size söyleyeyim. Gerçi 10K istiyor. İlk gün para biriktir. İkinci gün hızlıca şey yaparız. Nargileleri alırız. Onları da koyarız.
Bu da okey. Az kalmış gerçekten de. Yarım saat yeterli ya. 4K, eksi 4K yedik ama 6392 paramız var. XP son 15 kaldı. Sanıyorum dışarıda şeyle olmuyor. Sakin ol telefon, sakin ol. Her şeye atlama. Hemen dinliyor beni sağ olsun da. Ha, bunları hiç düşünmedik. 768 mi? İyi lan, ucuz şeyler bitmiş ha. Al al, bundan bir şey olmaz. Şu genişletmeye bakılabilir de. Depo için. Önceliğimiz yeni lisans olsun. O da bir sonraki bölüm olsun. Bunları ayarlayalım. 57'ye çıkmış fiyatı. Bayağı iyi bir fiyat oldu onlarda. Okey. Bu bölümü de burada sonlandıralım. Diğer bölüm bu noktadan kaldığımız yerden devam ederiz Tobacco'muza. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.